Pakistan'da muson yağışları etkili oluyor. Etkili olan yağışlar sonrası bilanço ağırlaşıyor. Sel ve heyelanlarda altı yüz kırk beş kişi hayatını kaybetti. Yağışlar yirmi altı Haziran'da başladı. Pakistan Ulusal Afet Yönetimi Ajansı bilançoyu duyurdu. Ülke genelindeki şiddetli yağışların neden olduğu sel ve heyelanlarda altı yüz kırk beş kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Yetkililer geçtiğimiz günlerde meydana gelen afetlerde en az üç yüz elli bir kişinin hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Kurtarma ekiplerinin enkazdan cesetleri çıkarmak için hala mücadele ettiği aktarıldı. Pakistan Ulusal Afet Yönetimi Ajansı Başkanı Haider, bazı ülkelerin Pakistan'a yardım teklifinde bulunduğunu belirtti. Ülkesinin yeterli kaynağa sahip olduğunu ve şu anda yabancı yardıma ihtiyaç duymadıklarını açıkladı. Buner bölgesindeki son şiddetli yağışlarda yedi köyde en az beş bin üç yüz seksen hane hasar gördü. Başbakan Gundapur, eyalet yönetiminin bölgedeki iletişim, yardım ve onarım çalışmaları için üç milyar rupi değerinde bir bütçe hazırladığını ve afetten etkilenen insanların kayıplarının tamamının karşılanacağını aktardı. Başbakan, afet bölgesine kesintisiz şekilde gıda, ilaç ve temel ihtiyaç malzemelerinin temin edileceğini de bildirdi.